Herkese merhaba, ben Dicle. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte kar küresi tasarlayacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet kavanoz, istediğiniz büyüklükte, içine koyabileceğiniz istediğiniz süsler, sim, buraya koymadım ama kavanozu dolduracak kadar su, özellikle içme suyu, kaşık karıştırmak için kullanacağım ve sıvı yapıştırıcı su bazlı olan ve slime yapımında kullanılan bir ürünüm var. Bunu da A yüz bir ya da BİM marketinden okul dönemi açıldığı zaman almıştım. O zaman şimdi yapımına geçelim. İlk olarak kapağımızı süsleyeceğiz. Bunun için bu malzemeyi kullanacağım. Sadece bunu kullanacağım. Biraz fazla büyük geldiği için kesiyorum dibini. Bunu da Eminönü'nde pasta malzemeleri satan yerden almıştım. Sıcak silikonla bu şekilde bastırıyoruz ve kurumasını bekleyeceğim. Dilerseniz şu iç kısmını da istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama ben boş bırakacağım. Şimdi gelelim kavanozumuza. Bunun içerisine yani yaklaşık şuralara kadar belki daha fazla su dolduracağım. İçme suyu. İçerisine sıvı yapıştırıcımı koyuyorum. Çok dökmeyeceğim. Bunu koyma amacım içindeki simleri daha güzel şekilde yayılmasını sağlayacak. Normal şartlarda gliserin kullanılıyor ama elimde gliserin yok ve ne yapacağım? Gliserin almak yerine sıvı yapıştırıcıyla denedim ben bunu ve güzel oldu. Şöyle göstereyim onu da. Deneme olarak yapmıştım bunu. Ve içi bakın böyle hareket edebiliyor. Bir de gliserinsiz yine şekerli su olarak denedim. YouTube'da bir arkadaş paylaşmış şekerli olarak. Deneyeyim dedim ama simler ters tuttuğunuz zaman altına çökmüyor. Tepede kalıyor. Çok çirkin bir görüntü bence. Ben beğenmedim. Şuradan da görebilirsiniz zaten. Şekerli su yapılınca bir işe yaramıyor. Bütün simler yukarıda kalıyor. Sıvı yapıştırıcı da ise bu şekilde oluyor. İstediğiniz zaman da bu şekilde hareketlendirebilirsiniz. İstediğiniz kadar içine sim dökün. İstediğiniz renk olabilir. Çok fazla dökmek istemedim. Suyun dışarı çıkmaması gerekiyor. Kar küremiz hazır. Çok basit. Ama bu böyle kalmasın. Çok çirkin olur. Şimdi bunu süsleyelim. Şöyle bir karton bardağım var. Bunun yarısını keseceğim.
Kesince bu içindeki çıktı. Ben buna bağlı zannediyordum da değilmiş. Şimdi bardağımı ters çevirdim. Bu arada yılın son cumartesi günü ve son videosu bu senenin. Umarım iki bin yirmi bir herkes için daha güzel geçer. Daha sağlıklı, mutlu yıllarımız olur. Sıcak silikonu bu şekilde sıkıyoruz. Bol bol sıkıyorum ki çıkmasın. Daha sonra sıkı kapattığım kavanozumu ters çevirip yapıştırıyorum. Şimdi bu dışını kaplayalım. Bu şekilde simli kartonum var. Bunu şu dışını, kalıbını çıkartacağım ve tamamen bununla kaplayacağım. Şimdi şu alt kısmını keseceğim. De bir süsüm var. Bunu etrafına saracağım. Şimdi bu alt kısmını kapatmak için yine aynı şekilde kartonumdan yararlanacağım. Hatta şöyle yapalım, hiç çizmeyelim. Bunları da kapatalım. Şöyle bir malzemem var. Bundan yararlanacağım. Ölçümü aldım.
Yapıştırdık. Şuradaki görüntüyü bir gömlek görüntüsü vermek için. Niye gömlek? Noel Baba'nın gömleği gibi yapmak istedim ama hani tam Noel Baba da olsun istemiyorum. Bu şekilde boncuğum var. Bunları böyle yapıştıracağım. Ben aynı şekilde tam arkasına yapmak istiyorum. Yani buraya. Ve kar küremiz hazır. Bakın. Çok güzel oldu. Hatta ben suyunu tepeden değil birazdan dikey şekilde de göstereceğim. Çok az koymuşum. Yani birazcık daha fazla koyabilirmişim. Ben elimdeki malzemelerden böyle bir ürün çıkarttım. Siz kendi elinizdeki malzemelerden daha güzel ürünler çıkartırsınız. Bu yasaklı günlerde dilerseniz kendinizi canınızın sıkılmayacağı, yaparken eğleneceğiniz bir aktivite olabilir veya yapıp sevdiklerinizi paylaşabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Destek için de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda yani iki bin yirmi bir yılında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla ve mutlulukla kalın.